Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizleri ve bizleri çok ilgilendiren bir konuda buyuruyor ki, bir Müslümana, Müslüman kardeşine üç geceden fazla küskün durmak, ondan ayrılmak, uzak durmak helal olmaz. Haram olur yani. Doğru değil. Üç günden fazla darılmak helal olmaz. Bunlar inatlarını sürdürüp karşılaştıkları zaman birisi yüzünü o tarafa çeviriyor, görmezlikten geliyor. Bir ikisi öbür tarafa çeviriyor, görmezlikten geliyor. Helal olmaz böyle bir durum. Bu ikisinden hayırlısı nefsini yenip, şeytana uymayıp Esselamu aleyküm deyip karşı tarafa selam verendir. Demek ki dargın durmayacak Müslümanlar, barışacak. İran, Irak'la barışacak. Suriye, Türkiye ile barışacak. Suudi Arabistan, Yemen'le barışacak. Mısır, Libya ile barışacak. Efendim, İslam alemi yek vücut olacak. Kel cesedil vahid, bir vücut gibi olacaklar. Beldelerin içindeki insanlar da birbirleriyle barışacak. İhtilaf olmayacak, ittifak olacak, birlik olacak, beraberlik olacak, hizip olmayacak, gruplaşma olmayacak, çekişme olmayacak, sataşma olmayacak, çatışma olmayacak. Efendim, o zaman o zaman Müslümanların izzeti ve şevketi olacak.